Herkese merhabalar, ben Emre Metin. Hüseyin Bey'e Çanakkale Biga'da yapmış olduğumuz 57 metrekarelik 3+1 prefabrik evi gezeceğiz. 57 metrekareden 3+1 olur mu diye soruyorsunuz ama olduğunu şimdi göreceğiz. Hep beraber gelip bir bu prefabrik evimizde görmüş olduğunuz gibi bir cumba alanımız bulunmakta. Böyle müşterimiz sonrasında ahşap pergoleyle kapatacak. Paketimiz de orada, numaramız da orada yazıyor. Bizi karşılayan burada bir çelik kapımız var. Bir sineklik burada görüyorsunuz. Hadi içeri bir girelim bakalım. Şimdi içeri girdiğimizde bizi 22 metrekarelik bir salon mutfak karşılıyor. Görmüş olduğunuz gibi gayet yeterli bir salon mutfak oluyor 22 metrekarede. Hemen burada bir oturma odası bulunmakta. 13 metrekarelik bir oturma odası. Hemen sağınızda 9 metrekarelik bir yatak odası. Çift kişilik yatak var farkındaysanız. Ve bir sağınızda da 12 metrekarelik yatak odası daha bulunmakta. Hemen de ileriki kısımda 4,5 metrekarelik bir banyomuz bulunmakta. Toplam 57 metrekare olan bu prefabrik evimizi Çanakkale Biga'da yaptık. Bu gibi ürünler için bize prefabrikevim.com'dan ya da 553 935 10'a ulaşabilirsiniz. Mutlu günlerde, mutlu yarınlarda kalın.